Herkese merhaba arkadaşlar. Ben göçmenlik avukatı Okan Şengün. Bu hafta sizlere Amerika'da en çok merak edilen sorulardan biri olan iltica prosedüründen sonra ve Amerikan vatandaşı olana kadar bu süreç nasıl ilerliyor? Size bu videoda bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da iltica başvurusu yapmanın biliyorsunuz iki farklı yolu var. Bir tanesi Amerika'ya vize ile giriş yapıldıktan sonra yapılan iltica başvuruları. Bir diğeri de A B D-Meksika sınırında yapılan iltica başvuruları ki o başvurular göçmenlik mahkemesinde ilerlerken vizeli iltica başvuruları iltica ofislerinde ilerliyor. A B D-Meksika sınırında yapılan iltica başvurularında e, genelde iki duruşma olur. İlk tanışma duruşması ve ikincisi de e, individual hearing dediğimiz karar duruşması. Sizin ifadenizi hakimin dinlediği, size soruların sorulduğu, e, kanıtların incelendiği duruşma. Şimdi bu duruşmanın e, olduğu gün duruşma sonunda karar verilir arkadaşlar. Vizeli ilticalardan farklı bir durum bu. E, Orada karar verir hakim ve taraflara sorar, temyiz etmek istiyor musunuz diye. Şimdi eğer sizin ilticanız onaylanmışsa hükümet avukatına soracak hakim, diyecek ki temyiz etmek istiyor musunuz? Eğer hükümet avukatı temyiz etmeyeceğiz der ise o zaman sizin iltica onayınız o gün kesinleşiyor arkadaşlar ve o günden itibaren ilticacı sıfatını alıyorsunuz, statüsünü alıyorsunuz Amerika'da. Temyiz hakkımızı saklı tutuyoruz, temyiz edebiliriz. Etmeyebilirler bu arada. Bu durumlarda endişelenecek bir şey yok. Temyiz etmeyebilirler. Temyiz hakkımızı saklı tutuyoruz derlerse o zaman karar otuz gün sonra kesinleşiyor. otuz günün sonunda eğer temyiz edilmez ise o zaman işte ilticacı statüsünü alıyorsunuz ve kararınız onaylanmış oluyor. Şimdi onaydan sonra arkadaşlar hemen yeşil kart size verilmiyor ve çünkü yeşil kart başvurusu da bir başvuru, ayrı yapılması gereken ve koşulları olan bir başvuru. Oraya geleceğim ama işte onaylandıktan sonra arkadaşlar, ilticanız onaylandıktan sonra yeşil karta başvuru hakkınız doğuyor. Şimdi vizeli iltica başvurularında arkadaşlar tek bir görüşmeniz oluyor ve o görüşmenin sonunda karar açıklanmıyor. Göçmenlik mahkemesinden farklı olarak Genelde on beş gün sonra kararı, bazı iltica ofisleri kararı on beş gün sonra gelip bizden elden teslim alın derken bazıları da posta ile size gönderiyor. İşte e, yani görüşmenizin olduğu gün size karar verilmiyor. Siz normal görüşmeye gidiyorsunuz. Bu vizeli ilticalardan bahsediyorum. Görüşmeye gidiyorsunuz, ifadenizi veriyorsunuz ve görüşmeden çıkıyorsunuz, evinize geçiyorsunuz. Herhangi bir karar yok, değişen bir statü yok o aşamada. Bunu söylemek istedim. Karar gelince size işte onaylanmış ise o zamandan itibaren, ki üzerinde bir tarih vardır. Şu tarihten itibaren iltica başvurunuz onaylanmıştır diye, işte o tarihten itibaren sizin statünüz değişiyor. Bu arada fark bu. Vizeli iltica olsun ya da göçmenlik mahkemesi olsun, İltica dosyanız onaylandı. Zaten insanın hayatındaki en güzel günlerden bir tanesi iltica başvurusunun onaylanma haberini alması. Gerçekten yeni bir hayat başlıyor orada. Biz de zaten ekip olarak inanılmaz mutlu oluyoruz. Bu yaptığımız işin gerçekten en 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 özel kısmı da o anı sizlerle beraber yaşamak zaten. O onaydan sonra arkadaşlar eskiden bir yıl beklemek gerekiyordu ki yeşil kart başvurusu yapılabilsin. Artık o bir yıllık süre yok arkadaşlar ee, ve siz onaydan sonra, ilticanız onaylandıktan sonra yeşil kart başvurusu yapmak için hazırlıklara başlayabilirsiniz. Dediğim gibi yeşil kart otomatik verilmiyor. Bir başvuru hazırlanıyor. Bunun destekleyici belgeleri var. Bir sağlık kontrolünden geçiliyor. Göçmenlik formları var. O formlar dolduruluyor ve başvurunuz yapılıyor. Dediğim gibi bir yıl beklemenize artık gerek yok. O başvuruyu yapıyoruz. Onun tabii ki onaylanması gerekiyor. Bu süreler çok değişiyor arkadaşlar. O yüzden süre açısından size ne desem doğru olmayacak. Çünkü dediğim gibi hep değişen süreler ve bölgeden bölgeye de değişiyor Amerika'da açıkçası. Tabii sizin yaşadığınız yere bağlı. Şimdi burada bir e, önemli durum var. Şimdi yeşil kartınız onaylandıktan sonra yeşil kartınızı elinize alıyorsunuz ve üzerinde bir tarih yazar, Resident Since diye, işte yeşil kartınızın onaylanma tarihi. O tarih bir yıl geçmiş tarihli veriliyor arkadaşlar size. Örneğin şu anda bir Ekim iki bin yirmi dörtte yeşil kartım postada evime geldiyse eğer ilticaya dayalı bir Ekim iki bin yirmi üç tarihli oluyor. Ee, bir yıl size süre veriyorlar orada. İşte o tarihten itibaren de dört yıl dokuz ay sonra Amerikan vatandaşlığına başvuru hakkınız doğuyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yeşil kartı elinize aldığınız günden değil, yeşil kartınızın üzerinde yazan tarihten itibaren dört yıl dokuz ay sonra e, Amerikan vatandaşlığına başvuru hakkınız doğuyor.
O da yine ayrı bir başvuru türü. Genelde bu göçmenlik yolculuğunuzun en rahat başvuru kısmı o oluyor. Artık göçmenlik yolculuğunuzun sonuna gelmiş oluyorsunuz çünkü. Vatandaşlık başvurusunda kısa bir görüşme oluyor ve o görüşmede e, genelde on dakikada sürebiliyor. Benim kendi vatandaşlık görüşmem yedi dakika kadar sürmüştü arkadaşlar. yedi on dakika civarı. iki üç soru sordu ve o şekilde bitmişti. Ve genelde e, zaten on dakikayla e, otuz dakika arası sürebiliyor vatandaşlık görüşmeleri. E, görüşme günü vatandaş olmuyorsunuz arkadaşlar, ancak bazı göçmenlik ofislerinde aynı gün yemin törenlerine denk gelebiliyor sizin vatandaşlık görüşmeniz. İşte öyle olursa örneğin sabah sizin vatandaşlık görüşmeniz var ve öğleden sonra da e, yemin etme töreni varsa o binada, o göçmenlik ofisinde, o zaman aynı gün vatandaş olabiliyorsunuz. Yani Amerikan vatandaşı olabilmek için görüşme yeterli değil, görüşmeden sonra bir yemin etmeniz gerekiyor. Ve o yemin töreni öncesinde de sizden yeşil kartınızı alıyorlar ve yemin ettikten sonra da vatandaşlık belgenizi size veriyorlar ve artık Amerikan vatandaşı oluyorsunuz. Dediğim gibi yemin töreninden sonra. Eğer aynı gün yemin töreni yok ise ve vatandaşlık görüşmenizi ve başvurunuzu başarıyla tamamlamış iseniz o zaman bir sonraki yemin törenine sizleri çağırıyorlar ve orada yemininizi ediyorsunuz ve Amerikan vatandaşı oluyorsunuz. Bu şekilde dediğim gibi bu çok soruluyor. İlticadan sonra ne zaman Amerikan vatandaşı olabilirim şeklinde sürelerde dediğim gibi yeşil kart süresinde bir bilinmezlik var. Uzun sürebiliyor, bazen kısa sürebiliyor, bölgeden bölgeye değişebiliyor. Ama dediğim gibi genel hatlarıyla süreç bu şekilde ilerliyor. İltica başvurusundan Amerikan vatandaşı olana kadar ki süreç. Umarım bu video size yardımcı olmuştur arkadaşlar. Güzel yorumlarınız için hem Instagram olsun hem YouTube olsun çok teşekkür ediyorum. Hepsini teker teker okuyorum ve sorular böyle sorular geldikçe de hatta bu videoya kaynak olan da bir e, YouTube'da gördüğüm soruydu. Çok teşekkür ediyorum sorularınız için, yorumlarınız için ve bir sonraki haftaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, güvenle kalın.